Olmuş bulacağım. Bir diğer ürün arkadaşlar, benim kutusunu görünce aşık oldum. Resmen gözlerimi yaşartan bir ürün. La Prairie'den bir tanışma boy ürün. Şu şekilde bir kutuda geldi. Bakar mısınız? La Prairie'nin kutusu direkt aşk. Şuradan açılıyor. Mıknatıslı. Bu şekilde bir ürün. Kutusunu açıyoruz. Kutusu da bu şekilde La Prairie'nin. Tanışma boyunun ilk ürünü Cellular Swiss UV Projection Veil. Evet, bu kutudan çıkan bir diğer üründe La Prairie'nin efsanevi beyaz havyarlı göz kremi. Bunun zaten çok ikonik bir kutusu var. Hemen koyarım şöyle sağa ya da sola. Çok efsanevi bir sürme. Şöyle tekrar gösterelim. Bu şekilde kutusu.